Milletin yolunu kapatma oğlum.
Gaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız deyip paket olacaklar üzerine.
My baby, I love, my baby, I love your voice. My baby, I love.
Ne yapıyorsun Ramiz Karaeski o?
4 kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.
Parfüm var mı? Biz isimsiz yaşarız da parfümsüz yaşayamayız be abi.
Go, go, go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up.
Ayık olmak lazım abi. Kim dost kim düşman belli değil. Devir kahpelik devri.
Kafası yerde olanın celladı tepesinde bekler. Devam.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun.